Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son dönemde birçok teknik arıza ve kazaya karışan F otuz beşler mevcut düzende rakipsiz olmasından kaynaklı talep görmeyi sürdürüyor. Birçok ülke eli mecbur bir şekilde güvenlik anlamında caydırıcılık doğurması ve olası savaş anındaki gücü sebebiyle uçağın birçok sıkıntısını görmezden gelerek F otuz beş satın alıyor. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis başkanlığında toplanan Milli Savunma Yüksek Kurulu, F otuz beş savaş uçağı tedariki kararı aldı. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis başkanlığında toplanan Milli Savunma Yüksek Kurulu, Romanya Silahlı Kuvvetleri için önemli birkaç karar aldı. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri'li üretici Lockheed Martin'den F otuz beş savaş uçağı tedariki için de bir karar alındı. Romanya medyası Observator'un haberine göre Romanya, toplamda üç filo yani kırk sekiz adet F otuz beş savaş uçağı tedarik edecek. Tedarik edilmesi planlanan uçakların toplam maliyeti ise henüz bilinmiyor. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis toplanan kurul sonrası basına şu açıklamalarda bulundu: Kurul üyeleri, beşinci nesil çok rollü uçaklarla hava savunmasının operasyonel kabiliyetine ulaşma konseptini onayladı. Ordu donanımına giren yeni tip uçaklar, özellikle F on altı uçakları, tüm özel görevlerin yüksek verimlilikle icra edilmesine olanak sağlıyor. Hava kuvvetlerinin modernizasyon süreci burada bitmeyecek. Son nesil uçak olan F otuz beşleri almayı da düşünüyoruz.